Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, huzurlu ve sağlıklı geçiyordur. Bugün sizlerle aklındaki kişiye sorular sordum. Kolektif bakımımızı gerçekleştireceğiz. Artık zaten hali hazırda bildiğiniz bir açılım soru cevap şeklinde kolektif olarak ilerleyen zamansız bir zamana niyet ettiğimiz bir açılım. Her zaman olduğu gibi bu video içinde en doğru rehberlikleri en ihtiyaç duyduğunuz anda almanıza niyet ediyorum. Kim için niyet ettiğinizin herhangi bir önemi yok ancak çok çeşitli dinleyenler olduğu için kendinizi gerçekten uyumlandığını düşünüyorsanız alıp kabul etmenizi tavsiye ederim. Ve hemen açılımımıza başlayalım bakalım. Kartlar şu an şöyle olacak. Tamamdır. Şimdi yine her zaman olduğu gibi genelden özele doğru ilerleyeceğiz bu açılımda. Öncelikli olarak bir soralım bakalım niyet aldığınız kişiye şu aralar kendisini nasıl hissediyormuş? Yıldız kartıyla başladık. Çok enteresan şimdi. Bu arada bu kişi kendisini aslında yakın geçmiş bir enerjide çok şanslı hissettiği, belki bolluk bereket içerisinde, belki şansın, talihin ondan yana döndüğünü hissettiği bir dönem olmuş. Çok yakın bir dönem. Yani bu geçtiğimiz bir hafta, bir gün bile olabilir açıkçası. Ama niyeyse şu aralarda şansın biraz benden uzaklaştığını düşünüyorum. Açıkçası tam da talih benden yana döndüğünü düşünürken birazcık erken karar vermişim. Aslında hatta etrafımdan birazcık uzaklaşma isteği ve eğilimi içerisindeyim. Belki biraz yalnız kalmak istiyor olabilirim. Tek başıma bir seyahate çıkmak istiyor olabilirim. Günümü tek başıma geçirmek istiyor olabilirim. Yani biraz böyle uzaklaşma ve yalnızlaşma ya da biraz daha sakinlik, dinginlik arayışı içerisinde olma hali var niyet ettiğiniz kişide. Ya biraz diyor ki aslında gerçekten erken karar vermişim. Yani belki de hayatındaki bir takım işler biraz daha yolunda gidiyor gibi düşünürken çok da böyle öyle olmadığını fark etmiş olabilir. Yani şu anda hayatı kötü mü diye sorarsanız kötü olmak durumunda değil elbette ki. Ama niyet ettiğiniz kişi de biraz böyle sakinlik arayışı, dinginlik arayışı, biraz yalnız kalma arayışı içerisinde gibi gözüküyor ruh halinde. Peki hayatını şu ara nasıl diye sorsak nasıl cevap verirsin bir bakalım.
Şeytan, kupa altılısı. Bu insan biraz kandırıldığını ve manipüle edildiğini düşünüyor açıkçası. Dediğim gibi artık bu şansın döndüğünü düşündüğü konular her neyse biraz erken karar vermişim cümlesini kullandırmıştı zaten niyet ettiğiniz kişi. Yüksek ihtimalle hayatında arkadaşlıkları, eşi, dostu ama arkadaşlık olabilir. Burada bir kupa altılısı enerjisi olduğu için, geçmişten de gelen bağlar olduğu için bunlar biraz böyle yanlış yönlendirildiğini, manipüle edildiğini veya manipüle edilmeye çok yatkın kararlar aldığını, kendi kararını kendi fikrince, kendi doğrusunca hareket etmediği için biraz böyle manipülasyona uğradığını düşünüyor. Hayatında aldanmalar söz konusu. Aldatma demiyorum. Burada o kadar ağır ve kötü bir enerji söz konusu değil. Ancak hayatında biraz şeytan enerjisiyle aldanmaların söz konusu olduğunu söylüyor. Bunlar kasıtlı yapılmamış şeyler de olabilir. Yani belki herhangi bir konu hakkında karar verirken kendim ben, benim fikrim dememiştir de eş dost arkadaş tavsiyesi almıştır. Bu eş dost arkadaş da bu kişinin kötü niyetini de istemiyor olabilir bu arada aynı zamanda. Sadece bir bağ, bir bağlantı olduğu için etrafındaki insan veya insanların fikrine göre belki hareket ettiği veya tavsiyesine uyduğu için biraz böyle beklediği gibi gerçekleşmemiş olabilir. Başta şansı dönüyor gibi, işler iyi gidiyor gibi gözükürken de çok öyle olmamış olabilir açıkçası. O nedenle ben en iyisi birazcık uzaklaşayım. Bu bağlantılar zararlı bağlantılar olmak durumunda değil. Gene altını çiziyorum. Burada çok ağır ve kötü bir enerji yok çünkü. Ama keşke birazcık kendi kafamın dikine gitseydim diyor niyet ettiğiniz kişi. Hani bazen tam tersini söyleriz. Keşke kendi kafamın dikine gitmeseydim deriz. Bu insan bunu söylüyor şu anda kendi hayatıyla alakalı. Peki şu ara yalnız mı kalmak istiyormuş bu insan? Ne istiyormuş bir soralım. Şu ara bu insanın birazcık kafası karışık. Gerçekten yalnız mı kalmalıyım, romantik veya duygusal birine ya da ilişkiye aslında şu anda ihtiyaç duyuyor muyum? Yani bunun bana daha iyi gelirdi. Kupa şövalyesi de belki romantik bir jest yapmak istediği bir insan var bu kişinin hayatında veya artık bu duygularıyla veya romantizmiyle hareket etmesi gerektiğini düşünüyor bir yandan. Acaba hayatıma böyle bir durgunluk, sakinlik değil de hareket mi katsam? Yoksa hiç düzenimi bozmasam da kendi kendime mi takılsam, kendi imparatorluğumu mu kursam? Bana şu an ne iyi gelir? Kupa yedilisi enerjisi zaten bu konuda bir kafa karışıklığı söz konusu. Şu anda niyet ettiğimiz kişide ne yapmak istiyorsun konusunda çok net sinyaller çevresine veya size bu insan bu ara veremeyebilir açıkçası. Peki genel kısmı geçtiğimize göre biraz daha özel kısma doğru geçelim. Bakalım güncel olarak sizle ilgili neler düşünüyor bu insan?
Araba. Değnek kralı size bir hamle yapmayı düşünüyor. Bu yukarıda çıkan kupa şövalyesi yüksek ihtimalle size yönelik ama dediğim gibi biraz böyle karışıklıkları da vardı. Bunu da atlamamak gerekiyor. Yani böyle duygusal romantik hareketlilik içerisine girmekle kendi başınalık, belki işi gücü, monoton hayatı arasında kalmakla alakalı çok net değildi. Burayı atlamamak gerek. Ama sizle ilgili güncel düşüncelerinde hem araba, değnek kralı ve kupa üçlüsü diziliminde bu insan yüksek ihtimalle size gerçekten de bir geliş sağlamayı düşünüyor. Bir eylem enerjisi içerisinde olduğu gözüküyor aslında. Eyleme geçip kupa üçlüsü enerjisinde sizinle mutlu, güzel bir gelişme yaşamak gibi bir düşüncesi var. Yani belki zaten siz çok uzun zamandır bu insanı bekliyorsanız size atacağı bir hamle zaten kupa üçlüsü enerjisini açığa çıkartabilir. Yani sevinme, mutlu olma, kutlama enerjisinde beklenilen bir gelişmenin olması tadında bir durumunuz söz konusu olabilir ya da her ne şekilde olursa olsun bu insan sizinle biraz böyle mutlu olmak, keyifli zaman geçirmek, güzel belki sohbetler içerisinde olmak istiyor. Aranızda gerçekten bir mesafe varsa araba kartı gerçekten bir fiziki bir yolculuktan da bize bahsedebilir. Veya bu insan ben aslında ona karşı isteklerim, arzularım ve eylem gücüm var. Yani yapabilirliğim var diyor aslında. Kendisini şu anda özgüvensiz gören bir karşı taraf yok bu arada. Sizin sürecinize karşı. Kesinlikle hem şövalye enerjisi hem araba enerjisi bize bir kabiliyetten, bir donanımlı hissetmekten veya kendini bir şey yapabilir hissetmekten de bahsediyor. O anlamda size karşı kesinlikle yapabilirtesi olan enerjilerde olduğunun farkında ve bir şeyler yapma düşünceleri içerisinde. Neler olabilir bunlar? Bunu bir soralım. Öncelikle size karşı bir pişmanlığı, bir mahcubiyeti olabilir. Bir insanın size karşı yarım bıraktığı bir hamlesi, bir işi, bir durumu olmuş. Ya bir söz verip yerine getirmemiş olabilir. Geleceğim deyip gelmemiş olabilir. Ama yarım bıraktığı, biraz böyle hayal kırıklığına sebep olduğu, kendisinin de biraz size karşı mahcup olduğu, tamamlaması gereken ya bir işi, ya bir sözü, ya bir hamlesi söz konusu. Ama kesinlikle buradaki ana temamız tamamlamak üzere, yarım bıraktığı bir durum. Bu dediğim gibi belki gelmesi gerekiyordu. Gelmek üzerine, buluşmak üzerine planlar yapmış olabilirsiniz. Bu durum yarıda kesilmiş olabilir. Ya da size bir söz vermiş olabilir. Bu sözün yerine getirilmemesi, tamamlanmaması, yarım bırakılması söz konusu olmuş olabilir. Çok net kendisini yalnız bugün ifade ediyor niyet ettiğiniz kişi. Açılımın ilerleyen seride umarım ki böyle geçer bu konuda.
Artık bu yarım bıraktığı durum her neyse iki tarafı da mutlu edecek. Zaten artık bir kapasitem de var, yapabilirliğim de var diyor. Artık bu konu geçmişte yapabilirliğinin olmadığını düşündüğü bir konuda olabilir. Hikayeniz size özel her zamanki gibi. Bununla alakalı bir eylem yapma düşüncesi var. Peki gerçekten yapacak mı diye de bir soralım. Sistemsel sormak istiyorum ama bu soruyu karşı tarafa değil. Tılsım ikilisi. Şu ara gerçekten bunu yapma enerjisi yüksek bu insanın. Gerçekten de odağında bu konu, bu mevzu olabilir ya da sık sık bu konuyu düşünüyor olabilir. Özellikle de başka şeylerin veya başka durumların bu insanı meşgul edeceğine dair bir kaygınız varsa bu konuda biraz daha motivasyonu istekli, hevesli ve açık fikirli olmanız da destekleniyor. Yani çok böyle olumsuz, motivasyonsuz bakmamanız gerekiyor. Bu konuya yeniliklere açık olmanız veya bir yeni durum oluşabileceğine inancınızın biraz daha enerjinizin en azından yüksek olması gerekiyor da olabilir. Peki bu insanın niyetinde tam olarak ne var? Yani eylem enerjisinin niyeti bu. Ama genel itibariyle bu insanın sürecinizle alakalı niyeti nedir diye bir soralım. Güneş. Hep böyle pozitiflik olsun, güzellik olsun, güzel şeyler yaşansın enerjisi var sanki bu insanda. Şimdi niyetinde bu insanın gerçekten arkadaşlar sizin beklediğiniz, hatta ondan geleceğini sanki sezdiğiniz, yani içsel anlamda öngörü açısından bildiğiniz sanki bir adımı size atmakla alakalı. Yani gerçekten aranızı güneş açtıracak, pozitiflik yaratacak, sıcaklık, iyimserlik yaratacak bir adımla, bir teklifle, bir durumla gelmeyi düşünüyor. Niyeti gene aslında benzer çıktı bu kişinin ve bu dediğim gibi sizin zaten hali hazırda bu insandan beklediğiniz bir durum. Yani hiç bilinmeyen, konusu geçmemiş, sizin hiç aklınıza gelmeyen bir şey değil. Çok net bir biçimde onu söyleyebilirim. Artık burası o yüzden yorumu size kalıyor. Peki duygularını soralım. Bu insanın güncel duygular bakalım ne durumda? Kılıç ası, kılıç kralı ve kupa dörtlüsü. Bir kart daha alacağım.
Değnek yedilisi. Şimdi bu insan kendi iç dünyasında kendince bir şeylerin cevabını bulduğunu düşünüyor. Şimdi eğer niyet ettiğiniz kişi size karşı çok temkinli davrandıysa, yani böyle hep size kalbini, dünyasını açma konusunda hep böyle elinde değnekle böyle bir kendi hayatını, kendini, kalbini, sınırlarını koruduysa, bir savunma enerjisinde olduysa bunun neden olduğunu, yani neden size karşı böyle bir savunma psikolojisi geliştirdiğinin cevabını keşfetmiş iç dünyasında, hissiyatlarında, kendi iç dünyasında diyelim ki. Neden böyle olduğunu fark etmiş. Eğer bu sizseniz, yani son zamanlarda siz bu kişiye artık böyle kendinizi koruyan, temkinli, tetikte bir enerji yaymaya başladıysanız ve bu kişi başlarda bunu anlamlandıramadıysa şu anda anlamaya başladığından bahsediyor. İkisi aynı anda da olabilir. Saydığım iki şıktan bir tanesi de olabilir. Bunlar da maalesef ki istemesem de biraz size bırakmak durumunda kalıyorum. Normalde daha net gitmeyi tercih ederim tabii ki. Ama niyeyse bu insanın iç dünyası, düşüncelerde ise çok yoğun eylem yapma, düşünceleri aktifken iç dünyasında bu insan istenmediğini hissediyor. Neden böyle hissediyormuş hemen bir soralım. Ölüm kartı. Bir şeylerin değiştiğinden bahsediyor. Ya sizde bir şeyler değişti, ya sürecinizde bir şeyler değişti veya bu kişiye gönderdiğiniz enerjiler de değişmiş olabilir. Şimdi klasik aranızda bir şey bittiği için demeyeceğim. Aranızda bir şey bitti diye bu insan istenmediğini de hissetmek zorunda değil. Çünkü enerjileri, düşüncelerde, zihinde yüksek geliyor. Tamamen de bitmiş bir şeyden pek bahsediyor gibi gözükmüyoruz şu ana kadar çıkan kartlarda. Hissel anlamda bunu hissediyor olması gerçekten burada aranızda bir takım enerji akışlarının veya süreçlerinizin bir değişip bir dönüşüme uğrama ihtimali yüksek. Peki sizin ona karşı ne durumda olduğunuz acaba? Hissediyor veya seziyor veya düşünüyor, buna bir bakalım. Kılıç üçlüsü. Yani sizin olumsuz baktığınızı düşünüyor arkadaşlar. Bu insan kesinlikle ona olan sürecinize karşı. Niye böyle? Demek ki enerjinizin sizden gelen enerjilerin değiştiğini hissediyor bu kişi. Neden acaba siz olumsuz bakıyorsunuz? Bunu da bir soralım. Ona göre bunun cevabı ne olabilir? Kupa Kraliçesi.
Değnek üçlüsü. Siz duygularınıza bu ilişki içerisinde ileriye dönüp baktığınızda bir zarar geleceğini ya da sizin duygusal dünyanıza, sevme şeklinize, hassasiyetinize zarar geleceğini düşünüyor olabilirsiniz veya işlerin yolunda gitmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Yani ben az çok ortaya nasıl bir şey çıkacağını biliyorum. Bu çıkan şey de hani bu kişiyle olan ilişkinizden de ziyade, bununla ilgili de tabii ki bir fikriniz olabilir ama daha çok sizin ne hissedeceğinize dair bir öngörünüz olduğunu düşünüyorsunuz kendinizce. Ortaya nasıl bir hissiyatın ben günün sonunda kendi açımdan çıkacağını biliyor ve hissediyorum ve bu hissiyatta bir kılıç üçlüsü. Yani olumsuz bir şekilde kalbinizin kırılacağını düşünüyor olabilirsiniz. Duygularınızın zedeleneceğini düşünüyor olabilirsiniz. Yani özellikle de bu meseleye karşı zaten bir hassasiyet geliştirdiğinizi düşünüyorsanız, bir şekilde isteseniz de istemeseniz de bir duyarlılığınız, incinmeniz, incinebilirliğiniz daha doğrusu söz konusuysa, ki kupa kraliçesi enerjisiyle çıkıyorsunuz zaten. O nedenle olumsuz bakıyor gibisiniz. O yüzden de bu insan bir şekilde siz bir şey yapsanız da süreçte yapmasanız da çok da istenmediğini, bu böyle onun şahsının istenmemesinden ziyade siz aslında böyle bir süreç yaşamak içten içe istemiyorsunuz. Çünkü duyarlılığınıza iyi gelmeyeceğinize, sizin hassasiyetinize, sevgi tarafında çok iyi gelmeyeceğinize dair mesajlar ve sinyaller karşı tarafa gönderiyor gibi gözüküyorsunuz. Peki kendi duygun nedir? Yine yeniden bunu sormak istiyorum. Yani bu sizden aldığı hissiyat daha çok. Kendi duygusu nedir size karşı? Ben duygularımda netim. İşte ben iç dünyamda kendimi ifade edeceğim. Burada bakın hemen kendisini sorduğumuzda bu kişide bir aktiflik var. Çok enteresan bir şekilde bugün niyet ettiğimiz karşı tarafta hem düşünce hem duyguda çok aktif, eylemsel, hareketli kartlar çıkıyor. Umarım ki bunlar sizin için açığa çıkan enerjiler söz konusu olur. Duygularımda çok yoğun bir biçimde kendimi ifade etme, ortaya atma, özellikle de bir şeyi bu insan size hiç açıklayamadıysa, gerçekten biraz mahcubiyet içerisinde kaldıysa, yani işte o durum aslında şöyle değildi, böyle değildi veya böyleydi. Ben işte bu konuda şunu yapacaktım, yapamadıysam, geri planda kaldıysam kendini bir ortaya atma. Çok şövalye enerjileri çıkıyor. Bakın gene bir kılıç şövalyesi çıkmış. Hatta hızlı bir biçimde değnek sekizlisi de eşleştiği için çok hızlı bir biçimde kendini ortaya atma, olayların hızlı sonuç vermesi, ifade etme, dışa vurumla alakalı yoğun istekler içerisinde olduğundan bahsediyor bu kişi. Size olan duyguları aşk mı, sevgi mi, hoşlantı mı, beğeni mi? Ne düzeyde tanımlıyor size olan duygularını? Neyse bunu da sormak içimden geldi.
Çok yüksek bir beğeni ve hayranlık ilk verdiği yanıt oldu arkadaşlar. Bu insan sizin enerjinizi, karakterinizi, hem hayatı hem ona karşı duruşunuzu çok beğenmiş. Yani hatta bu durum biraz hayranlık ve beğeniyle başlamış olabilir açıkçası, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Ama saf, temiz ve iyi enerjiler olduğundan bahsediyor. Size karşı çok stratejik veya planlı ilerlememiş olabilir. Ya da kendince ilişkileri flört veya strateji üzerine bu insan kursa bile size karşı temiz bir enerji bağlantısı olduğundan ya da böyle bir yönelimi olduğundan bahsediyor bu insan aynı zamanda. Buraya bir kart daha alalım. Ancak bu insanın duygularında sizin tamamen etkiniz altına, bu hayranlığın, bu beğeninin altına tamamen kendisini sokmadığını ve buna tamamen teslim olmadığından da bahsediyor bu kişi. Yani sizin bu insan üzerinde etkiniz çok baskın ve güçlü. Hem aklen hem de kalben bu kişiyi etkileyebiliyorsunuz. Ancak size olan duygularında aslında bu kişinin bir sevgisi olsa bile, hatta biraz aşkı kaçıyor. Bu beğeni, hayranlık ve aşk enerjisine kaçıyor. Çok yoğun bir biçimde bu güçlü duyguların altına bu kişi kendisini yalnız teslim de etmemiş. O yüzden de çok sağlıklı bir sevgi size karşı geliştirememiş olabilir. Çünkü sevginin biraz daha gelişime ihtiyacı var. Bir insana hayranlık ve aşk belki yüksek oranda etkileşimle besleyebilirsiniz ama bunun daha kalıcı, daha sağlıklı bir sevgiye dönüşmesi için karşı tarafın tabii ki biraz kendini bırakması ve bunu biraz yeşertmesi, emek vermesi, geliştirmesi, büyütmesi gerekir. Burada biraz eksiklikleriniz söz konusu olmuş olabilir. Peki bu duygularını, bu hayranlığını geçmişte sanki böyleymiş de güncelde ne yapmayı düşünüyor? Bu konuda güncel duruşu nedir bu insanın? Direkt bir tılsım yedilisi, emek verme ya da bir ekilen tohumu büyütme, yeşertme, özen gösterme, tam da cümlemin üzerine değnek yedilisinin gelmesi çok enteresan olmuş. Yani bu insanla aranızda bir tohum var. Bunu bir sevgi tohumu gibi düşünebilirsiniz. Ancak biraz daha yeşermesi, biraz daha bakıma ihtiyacı olan, gelişime ihtiyacı olan bir pozisyonda güncelde. Bu insan da geçmişi kıyasla biraz daha bunu yeşertebilme potansiyeli olan bir seviyede geliyor. Geçmişte daha çok bunu hayranlık, çok fazla etkilenme, kontrol dışı bir etkilenme olarak tanımladığı için biraz daha uzak durmuş olabilir. Peki bu insanın sizden beklentileri nedir? Buna bir bakalım.
Tılsım Kraliçesi. Hep böyle anaç bir noktada bu insan sizi sanki görmek istiyor ileriye dönük de. Yani böyle yuva yapan, hayat kuran, ilişki kuran, ya açıkçası yuvayı dişi kuş yapar mottosu var burada. Çok enteresan, bu enerji bana niyeyse baskın geldi. Tılsım Kraliçesi ve Değnek ikilisi. Değnek ikilisinde biliyorsunuz ki klasik tarotta bir figür böyle elinde dünya tutuyor. Burada bir toprak kraliçesinin olması, bu anaç, destekleyici, koruyucu anne veya olgun kadın enerjilerinin, düzen kadın enerjilerinin olması. Sanki bu kişinin sizden beklentisi bu rolde olmanız. Eğer böyleyseniz de bunu devam ettirmeniz gibi gözüküyor açıkçası. Aynı zamanda işte destekleyici enerjiler veya siz bu insanla bağlantıda değilken veya iletişimde değilken gene kendi düzeninizde, ağırlığınızda, oturaklılığınızda olmanız. Tılsım kraliçesi çünkü çok kendi duruşunu bozmayan da bir insanı bizim için sembolize ediyor. Kendi ayakları üzerinde duran. Ki burada para dokuzlusu vardı. Size hayranlığı zaten biraz buradan da geliyor olabilir. Maddi manevi biraz bağımsızlığınız olabilir. Ya da bu insana karşı böyle bir duruş da sergilemiş olabilirsiniz. Karakter, duruş, kişilik yapısı olarak. O yüzden de ona hayran olduğum haliyle kalsın. Ama tabii şimdi beklenti para dokuzlusundan bir tılsım kraliçesine bir anda yükseldi. Beklenti biraz daha koruyucu, kollayıcı, destekleyici, her zaman yanında olucu, sağlam enerjiler. Arkasında sağlam bir kadın bu kişi görmek istiyor olabilir. Peki bu insanla yaşayacaklarınız var mı diye bir soralım. Değnek beşlisi, değnek prensi. Çatışma halinizin biteceğini çok net söyleyebilirim. Bu insanla aslında ikiniz de bazen benzer isteklere sahip oluyorsunuz ama birbirinizi çatışmaktan veya enerjinizin biraz ters düşmesinden bu değnek enerjileri de işte çok güzelken, iki tarafında isteği, arzusu, tutkusu, hevesi varken bunlar yaşanamazsa veya uygun enerjilerde bir araya gelmezseniz maalesef ki çatışma, zıtlaşma, zıt düşme, enerjisel gerilim gibi hallere bizi sürükleyebiliyor değnek ateş grubu enerjileri. Burada da zaten birazcık bu tarz durumlar yaşanıyor gibi gözüküyor. Ancak sizin aranızda bir şeyler yaşanır mı sorusunun cevabı olarak hem değnek prensi hem değnek şövalyesiyle gayet de yaşanabilir bir enerjide geliyor. Çünkü iki tarafında birbirine veya sürece karşı istekleri, arzuları, tutkuları çok aktif ya da yüksek. Burada ateş elementin enerjisi hala aranızda sönmemiş gibi gözüküyor. O nedenle de yaşanma ihtimali çok yüksek. Peki bu insan sizi özlüyor mu? Hemen klasik sorularımızı soralım.
Aşıklar kartı. Hem de çok özlüyor. Bu özlemden de ziyade bu insan zaten siz yokken hayatında aşk, duygu, kalbinin sesi, hissedişlerin olmadığından bahsediyor. Şimdi aşıklar kartı bizim için ister bir aşk ilişkisi olsun, ister genel yaşantımız olsun, kalbimizin sesi, bizim duygularımızla, sezgilerimizle olan tarafımızdan bahseder mantığımızın haricinde. Siz yokken zaten bunlar yok. Bu insanın biraz sezgisiyle, duygusuyla, hissiyatıyla bağlantısının da biraz koptuğunu hissediyor olabilir veya yaşantısında yaptığı şeylere aşksız, duygusuz, sevgisiz yaptığını hissediyor olabilir. Yani direkt olarak aslında tılsım beşlisiyle karşı taraf bize bir cevap verdi. Bir yokluk hissetme. Özlemden de ziyade yokluğu, bir şeyin yokluğunu hissediyor. Eylem enerjisini zaten görmüştük bu insanda. Peki siz ne yapmalısınız? Şu an süreçte size tavsiye edilen nedir? Buna da bir bakalım. Değnek dörtlüsü, kule ve kupa ikilisi. Şu ara beraberliklerinizi, arkadaşlıklarınızı, ilişkilerinizde çok değişime gitmemeye özen gösterin. Şimdi değnek dörtlüsü enerjisi, eğer bu insan sizinle bir araya gelmek isterse kesinlikle size evet cevabını verir. Yani bir araya gelmeniz konusunda beraber bir sohbet, bir vakit geçirme ya da bir durum içerisinde bir araya gelmekle alakalı olumlu bir yanıt veriyor size. Hatta kupa ikilisi, hem değnek dörtlüsü hem kupa ikilisi çok fazla yüz yüze gelmeler, birlikte bir şeyler yapmak, ortak karar vermek, ortak aktivite içerisine girmek konusunda çok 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 yapıcı kartlar. Bu anlamda bir desteklenme geldi. Ve bu geçen süre zarfında da sizin kendi arkadaşlıklarınız, beraber yüz yüze temas halinde yaşantı sürdürdüğünüz insan ve ilişkilerle alakalı git gele gitmemeniz gerekiyor. Burada bir kule kartı gelmiş çünkü. Yani herhangi bir iniş çıkış, işte karar değişikliği, düzen değişikliği, işte biriyle konuşuyorken arkadaşken arkadaşlığı bitirmek gibi, beraber aynı ortamda bulunduğunuz bir insanın ortamlara ayırmak gibi değişimlere, ani karar ve durum değişikliklerine gitmemeniz gerektiğini söylüyor kartlar size. Çok fazla bu süre zarfında birliktelik, beraberlik, yüz yüzelik, hep böyle birileriyle bir şey yapmak, yalnızlık çok fazla tavsiye edilmiyor. Bu arkadaşlıklar da olabilir tabii ki. Değnek dörtlüsü, sosyal organizasyonlar, arkadaşlıklar, iş organizasyonları, topluluklar, her türlü katılım, beraberlik, işbirliği içerisinde olmanız size tavsiye edildi açıkçası. Hep anlaşmak, uzlaşmak ve işbirliği. Yani fikir alabilirsiniz arkadaşlarınızdan veya partnerinizden. İnsanlarla beraber bir şey yapmayı teklif edebilirsiniz. Size böyle teklifler geliyorsa bunlara katılıp icabet edebilirsiniz. Gelen mesajlarınız daha çok bu yönde oldu. Peki bir de sonuç kartı isteyelim bu açılımı dinleyenler için.
Kendisini attı. Büyücü kartı geldi. Çok güzel. Büyük arkanın başlangıcı büyücü. Yani büyük değişimler içerisinde olabilir bu açılımı. Şu anda yani siz izlerken izleyenler ya da gerçekten çok yüksek potansiyelli bir evreye doğru yaklaşıyorsunuz. Gerek aşk ilişkisi olsun, gerek arkadaş ve iş ilişkileri olsun. Potansiyelin, sinerjinin, iletişimlerin, birlikteliklerin enerjisinin böyle yükseleceği, büyük değişimlerden olumlu anlamda büyük değişim ve başlangıçlara yaklaştığınız bir dönemde olabilirsiniz. O nedenle sonuç kartında büyücü gelmesi gene bizim için iletişimleri, potansiyel, yeteneklerinizi kullanmayı destekliyor. Yani kesinlikle kendinizi geri çekmek, ne dünyadan ne insanlardan kendinizi geri çekmek, becerilerinizi arka plana atmak desteklenmiyor. Tam tersi bir o kadar aktiflik içerisinde olmak, iletişimi kullanmak, beraberliği kullanmak, sinerjinizi, enerjinizi ortaya koymak çok fazla destekleniyor şu anda. Büyücü kartı çünkü bunun sonucunda gerçekten bir değişim yaratmanız ya da başlangıçlar enerjisine, yenilikler enerjisine girmeniz çok mümkün. Evet, bu açılımın bize aktardığı bilgiler de bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.